Bu iş nereye varacak böyle abi?
Varacağı yer belli kardeş. Varacağı yer belli. Haydi adama varalım.
Ben davamda haklıydım. Eylemde yanıldım. Kaderden öte köy yok. Varsın var olan yaşanacak. Yahut son bulacak.
Hey gidi hey. Bir yanda Boran Bey, bir yanda Konur Bey. Allah kardeşlerimize yardım etsin.
Selamünaleyküm Konur Bey.
Aleykümselam.
Divan için almaya geldik seni.
Beyimin buyruğudur Konur Bey. Haydi. Zaten içimiz yanar.
Destur var mıdır beyim?
Gelesin.
Beyim.
Baba, müsaaden olursa sana diyeceklerimiz vardır.
Konur Bey'le Boran Bey'in akıbeti hakkında beyim.
Divanda herkesle bir öğrenirsiniz.
Baba, Konur Bey senin ordunun başı. Boran Bey ise senin sırdaşın, kardeşin. Senelerce sana hizmet ettiler. Şimdi akıbetleri böyle mi olacak?
Ordunun başı nizamdan şaşarsa, kendimden ayırt etmedi, nefsine yenik düşerse, o vakit Kayı'nın ordusu ne olacak? Kayı'nın ahalisi ne olacak? Koca çınarı yakacak olan bir tane kıvılcım. O görklü çınarı kimsenin yakmasına müsaade etmem.
Hem de yaptıklarının cezasını elbet çekecekler. Hem de hüküm vaktidir.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Gaflete düştüm Rabbim. Bana yakışmayanı ettim. Sen beni bağışla. Bana hatamı telafi edecek bir ömür nasip eyle.
Allah'ım kardeşlerine güç kuvvet ver. Esselamu aleyküm. Allah kabul etsin Boran Bey.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun kardeşler.
Allah kabul etsin.
Beyim divan için seni almamızı ister.
Vakit geldi abi.
Hiçbirimiz böyle olsun istemezdik Boran Bey'im. Osman Bey'im inşallah merhametli davranır.
İnşallah.
Boran, biz sensiz eksik kalırız.
Bay Sungur'um. Benim aslan kardeşim. Dayınana. Olacaklı olacağı çare var mı kardeş? Yok. Ha? Bir hata ettim. Aslan gibi bedelini ödeyeceğim. Haydi haydi. Beyimi bekletme. Haydi.
Öyle olsun.
Haydi.